İşte bu gece Kadir Gecesi. Cenab-ı Hak dergâh-ı izzetinde ibadetlerimizi, taatı, istiğfarlarımızı kabul ve ihsan buyursun. Ve gecenin fazileti, Kadir Gecesi'nin fazileti Kur'an'la tebşir edilmiş, müjdelenmiş. İçinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan malum seksen üç seneden hayırlı. Bak, bak. Şimdi nasıl bir bereket, nasıl bir rahmet, Allah'ın nasıl bir ata ve ikram ve ihsanı. Bak. Şimdi Cenab-ı Hak ömrümüzü uzun etsin, istikametten de ayırmasın. Mesela bir Müslüman yetmişe, seksene, doksana doğru gitse, seksen sene, değil mi? on on beş seneyi ayır, ondan sonra yirmi seneyi ayır. Bakın, elli sene, yetmiş sene Ramazan yaşamış. Ömründe değil mi, yetmiş kere Kadir Gecesi'ni yakalamış. Bakın bu hayat-ı bakiye noktasından nasıl bir devlettir, nasıl bir servettir. Allah'ın nasıl külli ve muhit, bütün Müslümanları ihate eden bir ikram ve ihsanıdır. Bu ihsandan dolayı Cenab-ı Allah'a nihayetsiz hamd ediyoruz. Minel ezel ilel ebed. Şimdi zaman zaman ifade ediyoruz. Bu nokta çok önemli. Yani mücerret manada mekan ve zamanın bir kutsiyeti yoktur. Hakikat noktasında mekan ve zaman bir zarf gibidir. Zarf içindeki mazruftan, içindekinin kıymetiyle kıymet taşır. İçindekinin keyfiyetiyle büyür, intişar ve inkişaf eder. Bu bir kanun, değil mi? Mesela işte fakir fukaraya sadaka veriyorsun, zarfa koydun. İki tane zarf var. Birinde on lira, öbüründe yüz bin lira. Bak, mazruf, içine koyduğun paranın keyfiyeti, pahası ne kadar yüksekse o zarf da nedir? O ölçüde kıymet ve itibar kazanır. Şimdi bu noktadan bakınca e, bakın bu gecenin özelliğine bakın. İşte bu gece, bu gece bir zarf, Kadir Gecesi bir zarf. Mazruf ne? Bu gece Kur'an inzal oldu. Kur'an'ı içinde taşıyan bir gece olmuş olduğu için bu gecenin şerefi Kur'an'ın lisanı ile bin ay, seksen üç sene. Şimdi bu manayı böyle mütefekkirane açarak ifade edersek, demek ki zarf kadr ve kıymetini, itibar ve şerefini mazruftan alıyor. İşte Medine. Medine bir zarf. Mazruf, kainatın incisi orada. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'ın mescidi. Kubbe-i Hadra.
Kabri şerif orada. Demek Medine'nin ya, ya, kadr ve kıymeti, itibar ve şerefi mazrufundan geliyor. Bak, kainatın ilcisi Efendimiz orada aleyhissalatü vesselam. Ha, aynı şekilde Mekke'ye bakın. Mekke'de bir zarf, mazruf, Beytullah orada, Kabe orada. Bakın. Ha. Şimdi bakın, tefekkürümüzü derinleştirerek biraz daha ifade edersek, Kur'an o gece, bu gece indi. Bu gece indi. Ve bu gece Allah indinde kadir ve kıymeti, fazileti yüksek bir gece oldu. Bakın, Kur'an geceye iner, geceyi bu derece şereflendirirse, peki Kur'an'ın envar, esrar, hakikat ve marifeti, füyüzatı, manaları ve manaların tabakatı, değil mi? Kalbi insaniye inse, o kalp nasıl olur? O insanın meleküt alemi hangi keyfiyete çıkar? İşte Kur'an semadan inerken, değil mi? Ruh-i zeminde Kur'an mazruf olarak kime indi? Bakın, Peygamberimizin kalbine. İşte ya, Resulullah'ın kalbi, kalbi Resulullah, fazileti, kemalatı, Allah'a kurbiyeti. Demek bu noktadan bakınca Allah indindeki Peygamberimizin kadir ve kıymeti, itibar ve şerefi, fahri kainat, Habibullah. Ha. İşte Resulullah'a inmiş, o keyfiyeti tarife mecal yetmez, lisanlara ulaşmaz, fikirler yetişemez. Ama bak, bir mümin, bir Kur'an'ın envar, esrar ve hakikati bir müminin kalbine inerse, o kalbinde o manalar intişar ve inkişafla, imbisatla açılırsa, o müminin kalbi nasıl olur? Hangi keyfiyete yükselir? Bakın, İbn-i Mace'de bir hadis var. Hadis çok cali bir dikkat. Peygamberimiz Aleyhisselam Kabe'ye bakmış. Beytullah, Kabe. Ne demiş? Ey Kabe, şüphesiz, kuşkusuz Allah seni, ey Kabe, Allah seni çok şerefli, çok hürmetli, çok azametli kılmıştır. Peygamberimizin Kabe'ye müteveccih beyanı. Ey Kabe, Allah seni çok şerefli, çok mükerrem, hürmetli, çok azametli kılmıştır. Bakın şimdi hadisin devamına. Fakat, fakat mümin, ey Kabe, fakat mümin senden daha hürmetli, daha saygı değerdir. Bu hadis İbn-i Mace'de var.
Bak, niye mümin daha hürmetli, daha saygıdeğer? İşte kalpte iman var ya, o kalbin içerisine Kur'an'ın hakikatları nakşolmuş. İşte bu itibarla bakınca kalp nazargâh-ı ilahidir. Kalp nazargâh-ı ilahidir. Demek ki Allah'ı bilen bir kalp, Kur'an'ın envar, esrar ve hakikatlarında ya, ya, istadı nispetinde külliyete çıkan bir müminin Allah indindeki hürmeti, saygıdeğer keyfiyeti ya, ne kadar yükseklere çıkıyor ya. Bakın, Kabe'yi Hazreti İbrahim yaptı ama insan kalbini Allah yarattı. İşte nazargahı ilahi olan şu kalbimizi bu gecenin hürmetine ve şerefine Kur'an-ı Azimüşşan'ın envar, esrar hakikatlarını Cenab-ı Hak kalbimizde tam tavattun etsin, tam nakşetsin. Aklımızda, kalbimizde, ruhumuzda, latifelerimizde envar ve esrar Kur'aniyenin hakikatlarını, manalarından, feyizlerinden bizi ziyadesiyle hissedar kılsın. Ee, bakın, e, Buhari'de, bak, Buhari'de e, meşhur bir hadis var. Peygamberimiz buyuruyor ki, kim Kadir gecesini faziletine inanarak, bak şimdi biz faziletine Kur'an'la inandık. seksen üç seneden hayırlı. Kur'an kalbe inerse o kalbi ne yapar? Hangi keyfiyete yükseltir? Diyor ki Peygamberimiz buyuruyor ki kim Kadir gecesini faziletine inanarak ve alacağı sevabı da Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatla geçirirse, işte bu gece Cenab-ı Hak onun geçmiş günahlarını bağışlar. Şimdi biz bu hadisi amel edelim inşallah. Bu gecemizi ihya edelim. Bakın e, yatsıyı kıldık, teravihi kıldık. Değil mi? Şimdi marifetullah'tan ders okuyoruz. İman hakikatlarının talimiyle meşgul olacağız. Sonra da efendim teheccüd namazı var, zikir ve tesbih var. Bu geceyi ihya ettiğimizde edersek bu hadise mebni, işte Ya Rabbi Resulullah böyle buyurmuştu. Biz de bu hadise mebni amel ettik. Senin rahmetinden, senin inayet ve lütfünden bekliyoruz ki sen bütün ümmeti Muhammed'i affedesin Ya Rabbi. Hazreti Ayşe buyurdu, ya Resulallah ben Kadir Gecesi'ne ulaşırsam ne yapayım? Peygamberimiz ne dedi? Allah'ım sen çok affedicisin, Affı seversin, bizi affet. Beni demiyorum, bizi. Bütün ümmeti Muhammed'i affet. Allah bütün ümmeti Muhammed'i affetsin. Kur'an'ın envar ve esrar hakikatinizi, hakikatini kalbimize nakşetsin. Bizi son nefese kadar Kur'an'la, imanla, hizmet-i iman ve davayı Kur'an'ı ile lebelep dolu olarak meşgul etsin. Ayağımızı kaydırmasın.